Yağmur Yüksel'in projeleri ve geleceğe dair hedefleri. 2002 yılında İstanbul'da doğan Yağmur Yüksel, genç yaşına rağmen ekranlarda gösterdiği başarılı performansıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Çocukluk yıllarından itibaren sanata karşı duyduğu ilgi, onu tiyatro eğitimine yönlendirdi. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi tiyatro bölümünden mezun olan Yüksel, eğitim sürecinde sahne sanatlarının farklı dallarında kendini geliştirdi. Özellikle rol analizi, beden dili ve ses kullanımı konularındaki çalışmaları, ileride üstleneceği karakterlere derinlik kazandırdı. İlk kamera deneyimleri ve oyunculuk başlangıcı. Yağmur Yüksel'in profesyonel oyunculuk yolculuğu, üniversite yıllarında katıldığı reklam filmleri ve kısa metrajlı projelerle başladı. Kamera önü deneyimi arttıkça hem doğal hem de etkileyici bir oyunculuk tarzı geliştirdi. Oyunculuğu bir meslekten öte, izleyiciyle duygusal bağ kurma sanatı olarak gören Yüksel, bu bakış açısıyla her karakterine ayrı bir ruh kattı. Kan Çiçekleriyle gelen büyük çıkış. 2022'de Kanal 7 ekranlarında yayınlanan Kan Çiçekleri dizisi, onun kariyerinde dönüm noktası oldu. Dizide Dilan karakterine hayat veren Yüksel, güçlü, gururlu ve sevgi dolu bir kadını canlandırdı. Partneri Barış Baktaş ile olan ekran uyumu, dizinin başarısını perçinledi ve ikilinin hayran kitlesini büyüttü. Kan Çiçekleri sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu ve Latin Amerika'da da ilgi gördü. Yabancı basında dizinin kadın başrol oyuncusu olarak övgüler alan Yüksel, sosyal medyada geniş bir takipçi kitlesine ulaştı. Rolüne kattığı samimiyet, onu genç izleyiciler için ilham veren bir isim haline getirdi. Kızgın Topraklar, yeni bir başlangıç. 2025 yılında Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri dizisinin finalinin ardından yeni bir projeye adım attı, Kızgın Topraklar. Cemal Şan'ın yönetmenliğini yaptığı dizide Sude karakterini canlandırıyor. Hikayesi Anadolu'da geçen yapım hem dramatik hem de toplumsal temalarıyla öne çıkıyor. Bu rol Yüksel'in oyunculuk yelpazesini genişletmesine imkan tanıyor. Sude karakterinin hem güçlü hem de kırılgan yönleri, oyuncunun sahnelerde duygusal geçişleri başarıyla yansıtmasını gerektiriyor. Dizi setinde rol arkadaşı Oktay Ekinci ile yakın dostluğu magazin basınının ilgisini çekti ve sosyal medyada çok konuşuldu. Sinema perdesinde ilk adım Nufer Yüksel, televizyon projelerinin yanı sıra beyaz perdede de boy göstermeye başladı. 2025'te vizyona girmesi planlanan Nufer adlı sinema filminde dramatik bir aşk hikayesinde önemli bir karakteri canlandırıyor. Bu proje onun sadece televizyon dizilerinde değil, sinema sektöründe de iddialı olacağının sinyallerini veriyor. Kişisel yaşam ve medya ilgisi. Yağmur Yüksel, sade ve samimi duruşuyla tanınıyor. Röportajlarında özel hayatını mümkün olduğunca gözlerden uzak tutmak istediğini, ancak hayranlarının desteğini her zaman önemsediğini dile getiriyor. Giyim tarzında minimal ve zarif seçimler yapması, doğal güzelliğiyle birleşerek onu moda dünyasında da ilgi çekici bir isim haline getiriyor. Instagram hesabında paylaştığı set fotoğrafları, tatil anıları ve günlük yaşam kareleri binlerce beğeni alıyor. Gelecek hedefleri. Yüksel, kariyerinde sadece yerli projelerle sınırlı kalmak istemediğini, uluslararası yapımlarda da yer almak istediğini belirtiyor.
oyunculuğu sürekli öğrenilmesi gereken bir alan olarak görüyor ve kendini her yeni rolle geliştirmeye devam ediyor. "Her rol benim için yeni bir yolculuk, yeni bir keşif" sözleri, onun mesleğine olan tutkusu ve disiplinini en iyi şekilde özetliyor.